Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, ben oğlumu servise indirdim. Şimdi şöyle yataklarını bir düzelteyim. Camlar açıldı. Salonun camını açtım. Buranın yatak odasını falan camını açtım. Birazcık ceyran yapıyor ama çok fazla da değil. Ya da ben anlamıyorum. İnsan zaten genelde ceyranda kaldığını anlamaz ya, bir yere tutulana kadar. Birazdan kapatırım zaten. Şöyle dedim, derin gelene kadar tüm odalar güzelce havalansın. Tek tek havalandırdım sabah kalkınca ama şimdi böyle havalansın. Çünkü bugün hava gerçekten çok güzel. Yine soğuğu var ama çok fazla böyle buz gibi diyeceğimiz şekilde değil İstanbul'da. Ve güneşi de var. Kar topluyor olabilir çünkü bu ayın dokuzunda onunda kar yağacak diyorlar arkadaşlar. Yani siz bu videoyu izlediğiniz gün kar yağacak mı bakalım. Birçoğumuz gibi bir yanım kar yağsın istiyor. Böyle hem kar görelim, o karın manzarası çok güzel olur. Çoluk çocuk karda oynamayı seviyor. Ben her ne kadar sevmesem de. Onlar öyle vakit geçirir. Hem barajlarımız dolar. Su sıkıntısı çekmeyiz en azından bir süre daha. Bir yanımda kar yağsın istemiyor. Bu şekilde gitsin istiyor. Çünkü sokakta kalan canlar var, insanlar var. Yakacağı olmayan insanlar var. Faturasını güçlükle ödeyen ya da ödeyemeyen insanlar var. Vallahi ne düşünsek ne istesek artık biz de bilemiyoruz. Allah'ım hepimizin yardımcısı olsun. Yatakları bir düzelteyim. Derinim de birazdan burada olur. Kızım geldi, kendine ne hazırlıyor? Birkaç gündür yemiyordu. Bugün canı istemiş. Yoğurdun üstüne şundan koyuyor. Bu Bim'in çıtır müslisi. Çikolatalı olanı. Derin seviyor bunu. Ve de bal ekleyecek şimdi. Şöyle portakalı çok seviyor biliyorsunuz. Ben de portakal dilimleyeyim dedim kızıma, yer misin dedim. Yerim anne dedi. Derin'in bu pijamasını görünce soranlar oluyor. Trendyol'dan almıştık. Derin bunu çok beğeniyordu. Bu pijamayı. Çok da yakışıyor fıstığıma. <laughs> Yarın kızımın bir sınavı var. Sonraki gün iki sınav. Ondan sonra Allah'ın izniyle bu dönemin sınavları bitiyor.
Evet.
Allah'ım çocuklarımızın emeklerinin karşılığını almayı nasip etsin inşallah. Keşke ben de meyvenin kendini yiyebilsem. Ama hiç meyveyle aram yok. Hep söylüyorum ya size. Meyvelerin içeceğini seve seve içerim. Kendisi olduğum aklıma gelmiyor.
Tabii ki kendisini yemek daha sağlıklı elbette. Portakal nar suyu bu. Egzotiğin. Evet, şimdi anne kız keyif zamanı. Şimdi çamaşır koydum. Böyle açık renkliler var. Uçuk pembe, işte açık gri. Onlar bir makine oldu neredeyse. Yalan yok. Bazen de böyle ne bileyim açık renkliler çok az oluyor. Diğer renkliler fazla oluyor. Onları da içine koyup karıştırarak attım oluyor makineye. Böyle bir makinelik çıkıyorsa da hiç onlara karıştırmıyorum. İyi dersler anneciğim. Yarın neyden sınav?
Dinden.
Dinden. Evet. İlk önce böyle konu anlatımları dinliyor. Sonra o konularla ilgili testler çözüyor. Allah'ım zihin açıklığı versin. İyi dersler yavrum yeniden. Çamaşır katlayacağım. Çok bir çamaşırım yok zaten. Onları halledeyim. Bugün yemeğe de ne yapacağım? Karnabahar yemeği yapacağım. Biliyorsunuz bir kısmını ayırmıştım. Patatesli havuçlu şöyle güzel bir yemek yapacağım. Soğanı kavururum. Ondan sonra karnabahar, işte patates, havuç vesaire onları çiğden koyuyorum. Soğanı kavurduktan, salçayı kavurduktan sonra o şekilde biraz suyla pişiriyorum. Yerken de limon sık ye. Bol acılı çok güzel oluyor yemek de. Tabii ki bol acı koymuyorum pişirirken. Ben kendi tabağıma aldığım zaman yemeğime ekliyorum acı biberi. Yanına da bilmiyorum ne yaparım ama karnabahar yemeği kesin. Allah'ın izniyle inşallah. Birazdan yemeğimi yaparım ama bir uyku çöktü. Bir uyku çöktü şu an size anlatamam. Bugün kızımın dershanesi de yok. Karnabaharlar zaten yıkayıp iyice süzüldükten sonra dolaba kaldırmıştım biliyorsunuz. Bir videomda göstermiştim poşetlerken. Hiç renkleri falan bile değişmemiş. Şimdilik böyle birazcık bir oturayım. Birazcık kestirirsem de kestiririm artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Vücut dinlenmek istiyor demek ki, ne yapayım? Şu an yapacağım bir işim de yok. Ha, detayına girsek, düşünsek buluruz zaten. Evde iş biter mi? Bitmiyor. Yaşanan ev.
Allah'a bin şükür. Yaşanıyor, dağılıyor, kirleniyor. Allah'a bin şükür. Ben yemeğimi ocağa koydum. Şöyle bir göstereyim. Havuç da var. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor. Köşelerden görünüyor <laughs> bazı yerlerden de. Havuçlu, patatesli, karnabahar, soğan, sarımsaklı. Şöyle bir yemek yaptım. Birazcık su da ekledim. Yine gerekirse eklerim. Baharatlarını da koydum. Karabiber, pul biber, tuz ekledim. Yemeğimizin suyuna, seline bir bakalım. Çoğu insan nedense karnabaharın bu kokusunu sevmez. Haşlama olunca evet bir daha garip ama yemek olunca bana güzel geliyor yani kokusu. Patatesler bazıları yumuşak ama bazıları sert. O yüzden bir beş on dakika daha pişsin bu. Üzerine sonradan bir maydanoz da doğrayabilirim ya da böyle de durabilir. Bakalım. Karnabahar yemeğimiz pişti. Onun yanına da Derin dedi ki anne dedi o aldığımız pelmeni mantısı mıydı adı neydi diyor. Onu yapar mısın dedi. Tamam kızım dedim. Onu da koydum ocağa. Kaynıyor gördüğünüz gibi. Sarımsaklı ve biraz tuzlu hazırladığım yoğurdum da burada. Mantılarımı da koydum. Sosu da koydum. Sesi geliyordur. Salça ekledim yağın içine biraz. Bu arada salatamı da şöyle hazırladım. Akdeniz yeşilliklerinden oluşan bir salata paketi vardı markette. Ondan almıştım. Güzelce yıkadım. Temizlenmiş, yıkanmış diyor ama tabii ki de insan içine siner mi? Yeniden yıkadım. Üstüne de salatalık turşusu doğradım. Bu da Kutay için. Çünkü Kutay pek salata çeşitlerini sevmiyor. Sosu da hazırladım. Yalnız ocağı da batırdı. Bir tencere yemek yaptım. Bu şekil olmadı. Şu kadarcık sos mahvetti. Pat pat patladı vallahi. Evet. İçine tatlı toz biber de ekledim. Günün menüsünü de böylelikle hazırlamış oldum. Mis gibi karnabahar yemeği. Burada salatamız, burada da mantımız. Allah'ım bin bereket versin. Allah'ım bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Bize şimdiden afiyet olsun. Yemeğimizi falan yedik. Çocuklar karnabahar yemeğine bayıldı. Zaten dedim ya çok seviyorlar karnabaharı diye. Emrah da yattı biraz önce. Ben de ne yaptım? Bu benden bir parça var ya, onu izliyorum. Uykum gelene kadar artık izlerim. Bazı yerlerde sıkılıyorum. Yalan yok, bazı yerlerde böyle sarıyorum. Final nasıl olacak bilmiyorum. Müsait oldukça falan akşamları izliyorum. Çocukların olduğu ortamda izlenecek şeyler oluyor, izlenmeyecek şeyler oluyor. Onlara hani dikkat ediyoruz. O yüzden de mesela biz dizi film keyfi yapınca genelde onlar yattıktan sonra yapıyoruz. Onlar yatana kadar beraber Bir şeyler izliyoruz. Eğer çocuklar kendileri takılmak istiyorsalar odalarında öyle takılıyorlar. Ayrı ayrı ya da ikisi beraber. O zaman biz böyle bir şeyler açıyoruz. Herkes yatınca da Tuğba'nın saati oluyor. Ben de dedim bu diziyi açayım. on yedi bölüm şu an on, on üç. on üçüncü bölümdeyim. Bir şey kalmadı finale ama yorumda pek yapmak istemiyorum izlemeyenler varsa diye, spoiler olmasın izleyen olursa diye. İşler iyice çığırından çıkıyor vallahi, bakalım. Evet, ben artık videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.